Kuşkusuz haftanın ilk durağı Beyrut. Beyrut'ta öylesine büyük bir patlama oldu ki patlamanın sesi bütün dünyadan duyuldu. üç yüz bin kişi, üç yüz bin Beyrutlu evsiz kaldı. iki bin yedi yüz ton amonyum nitratın patladığı iddia ediliyor. İddia diyorum, hala netleşmiş değil. yüz elli altı kişinin son rakamlara göre hayatını kaybettiği, binlerce kişinin yaralandığı bu patlama herhalde son yılların Orta Doğu'daki en büyük patlamasıydı. Üstelik de patlamanın Beyrut'un ortasındaki liman bölgesinde olması belki de hasarı ve etkilerini de çok güçlendirdi. Onlarca farklı görüntü çekildi. Kimi anlarda büyük patlamanın öncesindeki küçük patlamaların kayıtları ekrana geldi. Kimi zaman bir gelinin çekimi sırasında bir patlama olduğu anlar ekranlara taşındı. Çağımızda artık sosyal medyanın da gücüyle bu patlamalar farklı şekilde görüntülendi. Peki ne oluyor şu anda Beyrut'ta? Dünyadan yağmur, yağmur gibi yardım yağıyor. Hatta Fransa Devlet Başkanı Macron bizzat Beyrut sokaklarına gitti, dolaştı. Daha Beyrut devletinin inmediği sokaklarda bir anlamda kendisini gösterdi. Beyrut karışık bir coğrafya. Etnik ve dini olarak farklı yapılar var. Hatta bu yapılar yıllar boyunca bir iç savaşında baş aktörleri olmuştu. Tabii Orta Doğu'da böylesine büyük bir patlama olunca da herkes gözlerini çevirip Beyrut'a acaba sorusuyla bakmaya başladı. Acaba işin içinde İsrail var mı? Acaba işin içinde Hizbullah'ın e, çeşitli e, depoları, e, silah depoları hedef alınmış olabilir mi? E, onlarca komplo teorisi havada uçuşuyor, uçuşmaya devam ediyor. Gelin isterseniz bütün bunları şu anda bütün gelişmeleri yakından takip eden Türkiye'nin Beyrut Büyükelçisi Hakan Bey'e soralım. Hakan Bey, şu anda son durum nedir acaba orada?
Beyrut'ta patlamadan sonraki moral bozukluğu devam ediyor. Ancak hasar tespit ve enkaz arama kaldırma faaliyetleri de başlamış durumda. Bugün hasar tespit çalışmalarının yapıldığı bölgeyi de ben bizzat ziyaret ettim. E, liman bölgesini gördüm. E, gerçekten çok büyük bir yıkım olmuş patlamadan sonra. Şöyle söyleyebilirim. E, patlamanın olduğu merkezden aşağı yukarı bir kilometre çapında geniş bir alan e, tamamen tahrip olmuş. Son derece ağır tahrip olmuş durumda. Tabii e, Lübnan halkı bu günleri atlatacaktır. E, ancak e, biraz zamana ihtiyacı var. Patlamanın e, mali kayıplarının milyarlarca dolar olduğu söyleniyor. E, mali kayıpların yanı sıra halkın üzerindeki psikolojik etkinin de çok ciddi olduğunu düşünüyor. Bununla birlikte tabii ki zamanla e, hayat normale dönecektir. E, hükümet bu Patlamanın nedenleri konusunda araştırmalar yapıyor. İhmali olan kişiler hakkında soruşturma başlatıldığına dair haberler medyada yer aldı. Bu arada Lübnan Merkez Bankası ihtiyaç sahiplerine çok uygun krediler, faizlerle kredi verilmesi için bankalara bir talimat gönderdi.
Sayın Hakan Çakıl, şimdi siz deneyimli bir diplomat olarak Beyrut'u yakından takip ediyorsunuz. Geleceğe baktığınızda ne görüyorsunuz? Çünkü Beyrut Frankofon bir yer. Yani Fransızların çok etkisi olan bir ülke. E, nitekim Macron bir kahraman gibi karşılandı. Gerçi bütün semtlere gitmedi. Belli bir kesimin Beyrut'un da dolaştı ama e, en son gördüğüm kadarıyla binlerce kişi de Beyrut Fransa'ya bağlansın diye imza toplamaya başlamıştı. Bir yandan ekonomik kriz, bir yandan korona etkileri derken bu patlama sonrasında sizce önümüzdeki günlerde Lübnan'ı, Beyrut'u ne bekliyor?
Şimdi Macron'un ziyaretinden başlayacak olursak, Macron tabii ki Fransa ile Lübnan arasındaki özel ilişkilerin bir devamı olarak destek ziyaretinde bulundu. Lübnan önümüzdeki dönemde ne bekliyor? Öncelikle çok ciddi bir ekonomik sorun bekliyor Lübnan'ı. Zaten ciddi bir ekonomik kriz yaşıyorlardı. Bu patlamanın getirdiği olumsuz ekonomik etkiyle daha ciddi bir ekonomik sıkıntı içine girecekler. Gelir dağılımının daha da gelir dağılımı adaletsizliğinin daha da derinleşmesi, işsizliğin artması, tabii buna bağlı olarak toplumdaki huzursuzluğun da yükselmesini beklemek mümkün. Lübnan'ın bu durumdan çıkabilmesi için güçlü bir hükümete ihtiyacı var. Mevcut hükümet elinden geldiği kadar ekonomik sorunlarla uğraşmaya çalışıyordu. Ancak bu patlamadan sonra şimdi hükümetin önceliği kriz yönetimi ve patlamanın yarattığı hasarı öncelikle ortadan kaldırmak. Orta vadede tabii Lübnan'ın ciddi ekonomik sorunlarının artarak devam edeceğini beklemek mümkün. Türkiye dün akşam e, Lübnan'a hem arama kurtarma hem de ilk yardım konusunda uzman iki heyet ve tıbbi malzeme gönderdi. Tıbbi malzemeler Lübnan Sağlık Bakanlığı'nın talebi üzerine getirildi ve Sağlık Bakanlığı'na verildi. E, AFAD ve Kızılay heyetlerimiz de bugün faaliyetlerine başladı. AFAD heyeti önce bu sabah e, e, patlamanın olduğu bölgede incelemelerde bulundu. Daha sonra yapılan koordinasyon toplantısında heyetimize tam patlamanın olduğu mıntıka verildi. Ben de bugün öğleden sonra e, bütün gün neredeyse şehirde patlamanın olduğu bölgeleri, bölgeyi ziyaret ettim. AFAD Başkanımızla birlikte patlamanın olduğu ve heyetimizin çalıştığı alanı da gördüm. Gerçekten çok büyük bir tahribat var.
Patlamanın ilk olduğu alanda çapı yüz metre olan bir krater oluşmuş durumda. Zaten AFAD heyeti de burada arama, kurtarma ve enkaz kaldırma çalışmalarına başladı. Heyetimizin hemen yanında Fransa, onun yanında da Rus heyetleri e, çalışmalarına başlamış durumda. E, doktorlarımız da burada Lübnanlı karşıtlarıyla e, temas içerisinde e, halkın ihtiyaçlarını gidermek konusunda çalışmalar yapıyorlar. Ben bugün Başbakan Hasan Diyap'ı ziyaret ettim. AFAD Başkanımızla birlikte kendisiyle görüştük. Tabii ki Başbakan hükümetimizin verdiği destekten son derece hoşnut. AFAD'ın ve Kızılay'ın yapacağı faaliyetler hakkında Başbakan'ı bilgilendirdik. Başbakan orta ve uzun vadede Lübnan'ın Türkiye'den beklentileri hakkında bizlere görüşlerini ifade etti. Bu hususları not aldık. Türkiye daha önceki yayınınızda da söylediğim gibi Lübnan halkının yanında olmayı sürdürecektir.
Hakan Bey, çok çok teşekkür ederim. Şimdi bizleri Kemal Matsuk bekliyor. Kendisi Beyrut'ta yaşayan ve olay ilk olduğu anda şehirde olan isimlerden bir tanesi. Sıradan Beyrutlular ne düşünüyor? Bütün bu gelişmelere nasıl bakıyorlar? Gelin isterseniz ona soralım. Kemal Bey, şu andaki hava ne acaba? Patlamanın şoku üzerinden attı mı Beyrutlar? Ne düşünüyorlar bütün bu gelişmelerle ilgili?
Biz Beyrut'ta on altı yıldır yaşıyoruz. O zamandan bugüne kadar burada yaşayan insanlar çok rahat ve iyi şekilde hayatlarını geçiriyordular. Ee, sadece iki bin altıda İsrail'le bir savaş oldu. Bu savaş süresinde İsrail uçakları Beyrut etrafındaki bazı semtleri vurdu, bombalar attı. Malum da bin dokuz yüz yetmiş beşten on yedi yıllık süren bir iç savaş da oldu Lübnan'da. Bu yıllar içerisinde hem çatışmalar hem de İsrail'le, e, savaşlar da oldu. Ama iki gün önce Salı günü saat on sekiz sekiz geçe olan büyük patlamayla hiçbir zaman Lübnan halkı, Beyrut halkı böyle bir olay yaşamadı. Patlama çok büyüktü. Her yeri etkiledi. Beyrut şehri, Beyrut etrafındaki semtleri de etkiledi. Camlar kırıldı. yirmi kilometreye kadar zarar görüldü. Tabii ki patlama yerine yakın olan semtler, mahalleler çok büyük bir zarar gördü. Ee, oradaki yerleşim yerleri, ticari binalar, devlet daireleri, devlet binaları, e, camiler, kiliseler çok büyük bir zarar gördü. Kullanılmaz hale geldi. Mimarisiyle, inşaatıyla bilinen binalar çok büyük bir hasar gördü. Kayıp çok büyük, hem maddi hem manevi hem de insani bakımından çok ağır, üzücü bir olay. Tabii ki Beyrut halkı Hala şoktan çıkmaya çalışıyor. Bazı insanlar kendi evlerinde, kendi dükkanlarında enkazları kaldırmıyor. Hala şoktan çıkamadılar. Yollarda da bazı enkazlar duruyor. Tabii ki Lübnanlı e, insanlar diğer yerlerden, diğer illerden e, Beyrut'taki insanları, insanlara yardım etmek için geldiler Beyrut'a. Yardım etmeye çalışıyorlar. Ama şok çok büyük. Çünkü olay görünmemiş bir olay. Bir atom bombasına benzetiliyor. Tabii ki bunun üstünde Lübnan'ın en büyük kurumlarından birisi Beyrut Limanı çok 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 büyük bir hasar gördü. yüzde seksen hasar gördü deniyor. Bütün depolar yok oldu. Bunun üzerinden geçmek çok zor. Tabii ki Lübnan devleti, Lübnan halkı, Lübnan'a dost olan ülkelerden yardımına ihtiyacı vardır. Aynı zamanda bu yardım gelmezse devlet bu olaydan, bu olay üzerinden çıkması çok zor. Tabii ki halk çok güveniyor dost ülkelere. Çünkü e, kendi devletlerine güvenmiyorlar artık. Böyle bir olay olması tabii ki devlet çok e, net bir şekilde sorumlu tutuluyor. O yüzden başta Türkiye olmak üzere Türkiye halkı, Türkiye devleti, Türkiye Cumhurbaşkanı verdiği destek buradaki insanları umutlandırıyor. O yüzden de e, sizin sayenizde Lübnan halkı ve bizim adımıza e, Türkiye devletine, Türkiye halkına teşekkürlerimizi sunmak istiyoruz. Çünkü ilk saatlerden beri e, Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Dışişleri Bakanı Sayın Mevlüt Çavuşoğlu, diğer tüm kurumlar e, Lübnan yardım etmek için hazır olduklarını söylediler. E, dün gece ilk yardım grubu, arama kurtarma grubu AFAD'dan, Kızılay'dan Beyrut Havalimanı'nda indiler. E, yardımlar da yanlarına da getirdiler. TİKA yardım etmeye başladı. dört yüz ton buğday Lübnan devletine takdim etti. Yani sizi çok teşekkür ediyoruz. Bu görüşme sayesinde onlara teşekkür etmek istiyoruz.